Merhabalar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda nükleik asitlerin keşif sürecinden bahsedeceğiz. AYT ile alakalı ilk videomuz olacak bu. Bu konuyla alakalı 2016'da ve son olarak da 2025 yılında soru geldi. Konunun bu kısmı ile alakalı genellikle deneyler var ve deneylerle alakalı yorum soruları karşımıza çıkabilir. Konunun ikinci kısmında ise nükleik asitler var. Nükleik asitlerin çeşitleri, ondan sonra işte DNA, RNA'nın yapısı, RNA'nın çeşitleri. Bunları TYT kısmında bahsetmiştik zaten. Bu videomuzda sadece nükleik asitlerin keşif sürecindeki bilim adamlarının buluşlarından bahsedeceğiz ve deneylerden bahsedeceğiz. Tabii ki bilim adamları neyi bulmuş, hangi sırayla bulmuşlar bunlardan sorumlu değilsiniz. AYT'de de bununla alakalı soru çıkmaz. Fakat yapmış oldukları deneylerin amacı, deney sonucunda neler buldukları, deneyi nasıl yapmışlar, bunlarla alakalı yorum soruları gelebilir ki 2025 yılında bununla alakalı sordular. Şimdi konuya başlayalım. Yine birlikte yazarak gideceğiz gençler. Başlığımız nükleik asitlerin keşif süreci olacak. Bilimde bir şey bir anda ortaya çıkmıyor. Yani bir bilim adamı bir şey buluyor. Bir bilim adamı başka bir şey buluyor. Bu şekilde birbirlerine katkı sağlayarak ilerliyorlar. Nükleik asitlerin ilk keşfini yapan kişi Friedrich Miescher. Bu adam işte iltihaplanmış irindeki ak yuvarlarda, bir de balık yumurtalarındaki çekirdekleri izole ediyor. Çekirdeklerini izole edip içerisinden nükleik asitleri izole ederek çekirdekte bulunduğu için bunlar çekirdeğe biz nükleus diyoruz. Çekirdekte bulunduğu için ve asidik olduğu için bunlara nükleik asit ismi vermiş bulduğu maddelere. Ve bu nükleik asitler işte hangi atomlardan da meydana geldiğini de ortaya çıkarmış. Karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor. Tabii ilk başlarda buna nüklein deniyor. Nüklein. Daha sonra nükleik asit ismini almış. Nükleik asit ismini almasının sebebi çekirdekte bulunduğu için asidik olması kaynaklı da nükleik asit deniyor. İlk bulan kişi Friedrich Miescher. Daha sonra Oscar Hertwig var. Bu adam da işte kalıtsal bilginin çekirdekten geldiğini, çekirdeklerin birleşmesiyle, sperm ve yumurtanın çekirdeğinin birleşmesiyle geldiğini buluyor. Yine Sutton ve Boveri var. Bunlar da kromozom teorisini ortaya atan bilim adamları. Genlerin kromozomlarla taşındığını söylüyorlar ama bunu kim ispatlıyor? Morgan. Morgan kromozomlar üzerinde genlerin olduğunu kanıtlamış Drosophila sinekleriyle yaptığı deneylerle ilgili. Ve bizim için önemli olan bu konuyla alakalı Frederick Griffith. Bu adam da zatürre hastalığına karşı aşı bulmak istiyor ve deney yapıyor. Zatürre aşısını bulmak için yapmış olduğu deneyde İki bakteri kullanıyor. Bunlardan bir tanesi hastalık yapan bir bakteri, diğeri hastalık yapmayan bakteri. Bu bakteri çeşidi Streptococcus pneumoniae bakterisi bu. Şimdi tabii ki deneyin amacı aşı yapmak, aşı bulmak amaçlı yapıyor. Yani nükleik asitlerin keşifiyle alakalı bir amacı yok. Tabii deneyde bizim bir kontrol gruplarımız vardır. Bir de deney grubumuz vardır. Şimdi ilk önce bir kontrol gruplarını yapıyor. Bu kontrol gruplarını da şimdi ilk önce kabımızın içerisinde bizim canlı, kapsüllü bakterilerimiz var. Bunlara S tipi bakteri deniyor. İngilizce kısaltılmışı sumut oradan geliyor. Bunları yani şimdi kontrol grubu bu kapsüllü bakteriler zatürre yapan bakteriler. Bakalım bunlar yapıyorlar mı diye bunları fareye enjekte ediyor. Ve netice olarak bakıyor ki fareler ölüyor. Yani kontrolümüz doğru çıktı. Yani demek ki bunlar hastalık yapıyor. İkinci kontrolümüzde bu bakterinin kapsülsüz olanı, canlı, kapsülsüz bakteri. Bunlara da R tipi bakteriler deniyor. Şimdi bunlar da hastalık yapmayanlar. Kontrol edeceğiz. Yine bunları fareye enjekte edeceğiz ve bakıyoruz. Bunlar hastalık yapmadıkları için fare yaşıyor. Şimdi geliyor deney kısmına. Diyor ki ben bu kapsüllü bakterileri öldüreyim. Nasıl öldürüyor bunları? Isıtarak öldürüyor. Isıttığı zaman biliyorsunuz bakterilerin enzimleri, protein yapıları bozulur ve bakteriler ölür. Şöyle bir kabımız var. Bunun içerisinde ısıtılmış ölü kapsüllü bakteri var. Bakteri yazmıyorum hani vaktimizi almasın diye. Direkt şuraya yazalım S tipi. Şimdi ne bekleriz burada? Öldürdüğümüz için bunları fareye enjekte edeceğiz. Farelerde nasıl bir değişim olması lazım? Ne bekleriz? Yaşamalarını bekleriz değil mi? Çünkü bakterileri öldürdük. Ve bakıyor gözlemlemesi sonucunda fareler yaşıyorlar. Sonra diğer bir deney grubunda ise bu ikisini karıştırıyor. Canlı kapsülsüz bakteri ile ölü kapsüllü bakteri, yani S tipi ve R tipini karıştırıyor ama dikkat edin S tipi ölmüş şekilde olacak. Şimdi bu deney sonucunda ne beklersin? Canlı kapsülsüz bakteri farelerin yaşamasına sebep oluyor. Yani yaşamasını devam etmesini sağlıyor. Herhangi bir etkisi yok. Isıtılmış ölü kapsüllü bakteriler S tipi olanlar da yine fareye herhangi bir etkisi olmuyor. İkisini karıştırarak da koyduğum zaman ne olması gerekir? Normalde farenin yaşamış olması gerekir. Şöyle diğer deney grubumuzda yapalım. Şöyle bu sefer kısa isimlerini yazacağım. Ölü, S tipi, canlı, R tipi. İlk önce onları bir karıştırıyor. Belli bir miktar bekletiyor. Daha sonra bunları fareye enjekte ediyor. Fareye enjekte ediyor ve bakıyor ki fare ölüyor. Sonra farenin, yani neden ölüyor? Çünkü ona bakmak için kanını inceleyecek. Farenin kanında canlı S tipi bakteri gözlemliyor. Normalde buna canlı S tipi verdi mi? Hayır, ölü S tipi vermişti. Canlı R tipi vermişti ama fare öldü. Fareyi öldüren normalde kim?
S tipi olanları öldürüyor. Bir bakıyor ki kanında da S tipi var. Buradan yola çıkarak diyor ki demek ki bu canlı R tipi olan bakteriler ölü S tipi olan bakterilerden bir maddeyi kendilerine almışlar. Kendileri de ona dönüşerek neye dönüşmüşler? Kapsüllü bakteriye dönüşmüşler ve bu farenin ölmesine sebep olmuşlar. İşte bu olaya, canlı bakterinin ortamdan madde alması olayına biz transformasyon diyoruz. Adam bunu bulmuş oluyor. Yani amacı aşı üretmekti, aşı bulmaktı zatürreye karşı. Fakat canlı bakterinin ortamdan madde almasını buluyor. Buna transformasyon deniyor. Tabii bu maddenin ne olduğunu Frederick Griffith bunu bilmiyor. Bu deneyin üzerine başka bilim adamları deney yapmaya başlıyorlar. Oswald Avery olması lazım. Avery ve arkadaşları, işte sadece tek başına değil, onlar deney yapacaklar. Ne deney yapacaklar? Bu madde ne maddesi, onu bulmaya çalışacaklar. Yine aynı mantıkla gidiyorlar. İşte bu ısıtılmış, böyle şuraya kabımızı çizelim. Isıtılmış, kapsüllü, yani ısıtılmış demek ölü anlamında, artık yazmıyorum onu. Kapsüllü bakteri özütü diyelim. S tipi yine. Diyorlar ki biz işte bu hangi maddenin olduğunu bulabilmek için ilk önce o maddeyi ortamdan uzaklaştıralım. Sonra yine Griffith'in yaptığı gibi canlı R tipiyle bunları karıştıralım. Eğer uzaklaştırdığımız madde geçen madde ise sonuç olarak ne oluşmaz? S tipi oluşmaz. Bu şekilde teker teker deneme yapıyorlar. Şimdi bu ısıtılmış kapsüllü bakterilere ilk önce proteaz enzimi ekliyorlar. Proteaz enzimi proteinleri parçalayan enzim. Şimdi bunun içerisine attığımız zaman ne olacak? Isıtılmış kapsüllü bakteri özütündeki proteinleri hidroliz edecek ve ortamda protein kalmayacak. Ve daha sonra proteaz ekledikten sonra bu ısıtılmış kapsüllü bakterileri canlı R tipi ile karıştırıyor. Ve belli bir süre sonra beklediği zaman tüpün içerisini, işte kabın içerisini gözlemliyor ve hem S tipi hem R tipi bakteri oluşuyor. Yani biz ortamdan proteinleri uzaklaştırdık. Buna rağmen yine S tipi oluştu. Demek ki başka bir maddeyi almışlar bu R tipi olanlar. Devam etmişler. Bu aldıkları madde ne değilmiş? Protein değilmiş. Sonra bunlar başka bir enzim atıyorlar. İçerisine lipaz enzimi atıyorlar. Lipaz da lipidleri parçalayan enzim. Yağları parçalayan enzim. Sonra yine canlı R tipi bakterileri karıştıracaklar. Sonuç olarak bakıyorlar yine aynı şekilde hem S tipi var hem R tipi var. Demek ki yine lipaz da değilmiş. Sonra teker teker böyle karbonhidratları parçalayan enzim koyuyorlar. Yine aynı sonuca ulaşıyorlar. Buraları yazmıyorum uzun uzun. Siz durdurup videoyu aynı şekilde sıra sıra yazabilirsiniz. Ben vakit almamak için yazmayacağım.
Sonra başka RNAz enzimini koyuyorlar. RNA'yı parçalıyorlar. Yine sonuç olarak hem S tipi hem R tipi canlılar oluşuyor karıştırdıktan sonra. DNAz enzimini koyuyorlar. DNAz enzimi ne yapar? DNA'yı parçalar. DNAz enzimini koyduktan sonra, DNA'yı uzaklaştırdıktan sonra bunları canlı R tipi ile karıştırıyorlar ve bekliyorlar ve sonuç olarak bakıyorlar, sadece R tipi gözlemliyorlar. Yani demek ki DNA geçiyormuş ki S tipi oluşuyormuş. Ben DNA'yı uzaklaştırdığım zaman S tipi oluşmadı. Bunu gözlemlemiş oluyorlar ve şunu kanıtlamış oluyorlar aslında. DNA kalıtsal bilgiyi taşıyan molekül. Bunu kanıtlıyorlar. Tabii ki onların zamanlarında DNA'nın yapısı çok iyi bilinmiyordu. Proteinler daha çok iyi biliniyordu ve o zaman bilim adamları genetik bilginin proteinler olduğunu düşünüyorlar. Canlı yapısında en fazla bulunan molekül olduğu için proteinin olduğunu düşünüyorlardı ama bu deneyle tabii ki yine kabul etmemişler bu deneyle tamamen. Bu bilim adamından sonra, yani Avery ve arkadaşlarından sonra başka bir bilim adamları, işte Hershey ve Chase, onlar deney yapıyorlar bakteriyofajlarla. Hershey ve Chase tamamen kesin olarak kanıtlıyorlar ama kendileri de zaten Hershey ve Chase'in protein olduğunu düşünüyorlar ama deney sonunda onlar da kendileri DNA'nın genetik materyal olduğunu kabul etmişler. Tabii bu arada başka bilim adamlarının da katkıları var. Bunlardan bir tanesi Erwin Chargaff. Erwin Chargaff çeşitli türlerden aldığı DNA'ları derişimlerini bakıyor. İşte her bir canlıdaki nükleotitlerin derişimlerinin farklı olduğunu buluyor ve aynı zamanda aynı türde bulunan DNA'ların da işte adenin nükleotitlerinin timin nükleotitlerle derişimlerinin aynı olduğunu, guanin ve sitozin derişimlerinin aynı olduğunu buluyor. Tabii bu daha sonra James Watson ve işte Francis Crick'e DNA'nın modellemesini yaparken yardımcı olmuş oluyor. Yani adeninin karşısına çift zincirli ya DNA. Adeninin karşısına timin geldiğini, guaninin karşısına sitozin geldiğini bulmalarında bu Chargaff yardımcı olmuş oluyor. Hershey Chase diyelim. Genelde MEB'in kitabında Hershey Chase deneyinden bahsetmez ama OGM materyalde konu özetlerinde buna değinmiş. Tamamen genel biyoloji bilgisiyle gidiyoruz. Şimdi DNA'nın yapısında hangi elementler var? Karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor. Proteinin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot hepsinde var. İşte bazılarında kükürt, fosfor bulunuyordu. Tabii bunların deneyinin amacı DNA mı geçiyor, protein mi geçiyor? Yani DNA mı kalıtsal bilgi, protein mi? Artık bunu bulacaklar. Bir de bakteriyofajları kullanıyorlar. Bakteriyofaj dediğimiz şey ise, şöyle ilk önce bir temsili yapısını çizelim. Bakteriyofaj dediğimiz şey ise bakterileri öldüren virüstür bu. Nasıl bize etki eden virüsler var, bakterileri etki eden de virüs var. Ve bunun sadece bir tane protein kılıfı var, bir de DNA'sı var. Başka da bir şey yok. Tabii bazı virüslerde sadece RNA bulunuyor, ikisi birlikte bulunmuyorlar. Buna kısaca faj da deniyor. Faj dediğimiz şey bakterileri öldüren virüsler. Tabii bunların kullanmış olduğu faj T2 fajı, E. coli bakterisine etki eden bir faj. Bunların yapmış olduğu deney de şöyle. İlk önce etiketleme yapıyorlar. Neyi etiketliyorlar? Kullanacakları virüsün DNA'sını ve proteinini etiketleyecekler. Burada etiketleme yapacakları elementler ise sadece o molekülün yapısında bulunacak. O yüzden DNA'da fosforu etiketliyorlar. DNA'yı 32 fosforla, radyoaktif fosforla etiketliyorlar. Protein kılıfı ise kükürt 35 ile etiketliyorlar. Tabi bu etiketleme olayı nasıl oluyor? Bu fosfor 32 ve 35'i daha önceden E. coli'nin bulunmuş olduğu ortama koyuyorlar ve E. coli'yi işaretliyorlar. Daha sonra bu virüsleri işaretlenmiş E. coli'nin olduğu ortamda büyümelerini sağlayarak bu işaretlenmiş elementlerin virüse geçmesini sağlıyorlar. Bu şekilde etiketleme işlemini yapıyorlar. Bu kısımları zaten kitapta çok ayrıntılı bahsetmiyor. Etiketleme işlemi yapıldıktan sonra, yani elimizde bizim şimdi şöyle bir virüs var. İki tane virüsümüz var. Şu yine temsili olarak şöyle çizeyim. Bu DNA'sı 32 fosforlu bir DNA'sı var. Bir de ikinci virüsümüz, yani bakteriyofajımız, şu DNA'sı olsun. Protein kılıfı işaretli olan kükürt şöyle. Şimdi bunları E. coli'nin olmuş olduğu kaba koyuyorlar. İçerisinde Escherichia coli denilen bir bakteri bu. İşte belli bir süre bekletiyorlar bunları, 10 dakika. Çok fazla miktarda bekletmiyorlar. Neden? Çünkü şöyle şuraya temsili olarak çizelim. Şu bizim bakterimiz olsun. İşte buraya bakteriyofaj geliyor ve bir maddesini gönderiyor. Tabii biz bunu biliyoruz şu an, onlar bilmiyorlar. DNA'sını gönderiyorlar. Bu DNA'yı işte bakterinin DNA'sını kullanarak, protein sentez sistemini kullanarak ne yapıyor? Kendisinden burada yeniden sentezleniyor. Biliyorsunuz virüsler hücre içi zorunlu parazitlerdir. Dışarıda bunlar çalışmazlar. Kristallenmiş şekilde bulunurlar. Bu şekilde kendini çoğaltarak şöyle bakterinin içerisinde en son bakteriyi parçalayarak, liziz ederek dışarıya çıkıyorlar. Çok süre beklersek burada E. coli'ler tamamen yok olmuş olur. O yüzden belli süre bekletiyorlar. Yine burada da aynı şekilde bu virüsleri, kükürt olan virüsleri de alacaklar. Şöyle E. coli'nin içerisine koyacaklar. Şimdi burada virüs bakalım DNA'sını mı veriyor, proteinini mi veriyor? Onu bu deneylerden bulacaklar. Bunu nasıl izleyecekler? İşte işaretledikleri fosfor veya kükürtten bulmaya çalışacaklar. Bakteriyofajları kaba ekledik. Bir 10 dakika bekledik. Yani ne yaptı? Bakteriler enjekte ettiler. Artık DNA'sı mı, RNA'sı, proteinini mi? Belli bir süre içerisinde çoğalmaya başladılar E. coli'nin.
Daha sonra bunu alıp tüpe koyuyorlar. Tüpün içerisine bu tüpü de santrifüj edecekler. Santrifüj neydi? Molekül ağırlıklarına göre tüpün içerisindeki sıvının ayrılmasını sağlıyor. İşte molekül ağırlığı fazla olanlar dipte, az olanlar yukarıda, fazla olanlar dipte birikecek. Santrifüj sonucu böyle temsil olarak ne çizelim? Şu sıvımız olsun. Bir de dipte çökelti oluşacak böyle. Şimdi ağır kısım bakteri olduğu için dip kısımda bakteriler olacak. Yukarıda ise virüsün diğer kısımları olacak. Daha hafif olduğu için. Şimdi bunların gözlemlerine göre birinci deneye baktığımız zaman fosforu işaretlediler. Fosfor nerede? DNA'da. Eğer DNA bakterinin yapısına geçmişse nerede bulunması lazım? Alt kısımda bulunması lazım. Ki bakıyorlar burada 32 fosforlar var. Kükürt eğer bakterinin yapısına geçmişse diğer deneye baktığımız zaman şöyle şuraya çizelim. Santrifüj sonucu şöyle. Nerede? Şu dip kısımda yine bakteri var. Üst kısımda virüs parçacıkları. Kükürt eğer bakteri kısmına geçmişse burada olması gerekiyor. Geçmemişse nerede olacak? Üst kısımda olacak ve gözlemlerine göre nerede oluyor kükürt? Virüslerin olduğu yerde. Ve böylece şunu kanıtlamış oluyorlar. Burada bakterilere geçen madde neymiş? DNA'ymış. O zaman demek ki DNA kalıtsal bilgiyi taşıyan moleküldür. Bunu kesin olarak bulanlar Hershey ve Chase, yani bu bakteriyofaj deneyiyle bulmuş oluyorlar. Bu deneye de dikkat edelim. ÖSYM Griffith deneyini sordu. Bu deneyi de sorabilir ve testlerde de zaten karşımıza çıkabilir. Tabii önemli bir buluş. Bu buluştan sonra artık DNA çok önem kazanıyor. Çünkü protein olarak düşünülüyordu. Artık DNA genetik bilgiyi taşıdığı için DNA'nın yapısı araştırılmaya başlanıyor. Bu süreçte yine Rosalind Franklin var. Franklin. Bu tabii ki X ışını kırılımı yöntemiyle DNA'nın sarmal yapısının görüntüsünü çekiyor. Ve o görüntüden yararlanan Watson, James Watson ve Francis Crick, bunlar da DNA'nın sarmal yapısını modelliyorlar. İşte o adenin timin işte eşitliği, guanin sitozin karşılıklı gelmesi, çift zincirli olması. Tabii burada Rosalind Franklin'in çekmiş olduğu fotoğrafta ne yapıyor? Onlara yardımcı oluyor. Watson ve Crick de aynı zamanda ne yapıyorlar? Nobel Tıp Ödülünü alıyorlar. Bununla alakalı YouTube'da belgesel de var. Onu izleyebilirsiniz. Watson ve Crick 1950 yılında bu muhteşem keşfi yapıyorlar. Nükleik asitlerin keşif süreci bu şekilde. Bu deneylere bir de DNA'nın replikasyon, kendini eşleme deneyi var. Meselson ve Stahl'ın yapmış olduğu. Onu da replikasyon kısmında bahsedeceğiz. Nükleik asitlerin keşfiyle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim.